Bismillah diyelim, devam edelim Mehmet'im benim. İnsan uykuda gibidir. Üç boyutludur. Bir resmi uyku vardır. Fiziğin dinlenmesi, bedenin dinlenmesi, kendini toplaması için reset gibidir bu. İki, ya, ayağa kalktı, yaşıyor. Yani yazgısı kaderi üstünde bir döngüde yaşıyor gibi. Ama bu örneğin canlıdır. Bu canlıdır. Lakin e, ölü gibidir bu da. Uykulu gibidir. Sarhoş gibi deniyor ya. Ha, ondur. Yani esveli ve levame e, kimselerdir yeryüzünde. Bu şekilde olan. Bir de vardır. Kalbi uyanmaya başlamış. Levame ve muleme. Bu insanlar vardır. E, uykuyu da artık anlarlar. Uyku halini de anlarlar. Bunlar kendileri artık dikkat ederler. Neye dikkat ederler? Bunların kalplerine artık rahmani a, a, şekilde e, nasihat gelmeye başlar. Ne diyor ilim? Alanlar. Alanlar. Dikkat et Mehmet'im. İşte bunlar da uykuda gibidir. Ama lakin ne fark var artık? Alıyor. Nasihat alıyor. İşte nasihat almaya başladığı zaman insan o zaman çok istifade ediyor. Çünkü nasihat alma demek mürşide gönül bağıyla bağlanmaya başlamış kimse denir. Mutmain artık o ya yeryüzünde yaşayan e, gönül kapısı açık, gönül gözü, gönül kulağı açık. Yani onların ağdaki insanların o gerçek uykuda olanlar gibi de olsa bile kalpleri Allah ile, kamil-i mükemmel mürşid iledir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam sahabesiyledir. Artık bu uyanmış kalptir. Diri bir kalptir. Hedef zaten mürşidlerin hedefi budur. Bir mürşid özellikle tasavvufiyeti budur. Ama zaman, ama insanların bazı değişik değişimlere uğruyor ya, yani tut, tutması daha çok oluyor. Yani uyanık dolanıyor ama kalp ölü. Ve bu, bu model çoktur. Bu model yani eftelim ve emmare çokçadır. Eftelim ve emmare çokçadır. Bu model çokçadır. Yapacak da bir şey yok. Ama alan olduğu zaman Mehmet'im işler değişiyor. Alanın bakış açısı değişir. Alanın idrakı değişir. O artık alır, kendi nefsinden savaştığı için kendini kınayan olur. O savaşa, cihata çıkar. Ama Allah'ını zannedenler işitir bunu. Şimdi bu sohbeti dair işitir. Sanan sanmak zorunda ya. Mükellef.
Kaçamaz. Ne yapacak? Ha vay diyecek. Kendi kendine cihaddayım ben. Ben büyük cihaddayım çekecek. Çünkü onlar ne işitirse işitsin, muhakkak aldıklarını, anladıklarını yani e, anladıklarını zannederler. Ama almaya başlayan insan hiç anlamadığını anlamaya başlar. Anlamamanın kıymetini başlar anlamaya Mehmet'im. Bilmediklerinin çok olduğunu artık bilir. Önceki nefiste ne vardı? Nefisin e, yaratılmadaki babında geçerdi. E, her şeyi bildiğini iddia eder. E, dön şimdi dünyaya bak şöyle. Adam diyelim ki adam yani kaderi baptan düşük bir yaşantısı var. Asalak gibi diyelim. Kalkar koca Cumhurbaşkanını beğenmez, yorum yapar arkasından. Böyle aga gibi. Böyle serbest özgürlük var ya, sağılır böyle. İşte bu tip olur insan. Maç, maççı, maççıdır diyelim. Oturur doksan dakika yorumlayanların üzerine bir daha o yorumlar. Kaçamaz. Dizici, filmci diyelim. O film bitene kadar hop oturup kalkar. E sonraki sahneyi bilen dahil yorum yani hesaplar kendince. Yani bu durumdadırlar. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu işte bu nimeti verdiği için insan çok şükredecek, çok hamd edecek ve en çok tövbe edecek. Çünkü tövbe çok önemlidir Mehmet'im. Esad yolunda, seyri sülük yolunda en kıymetli şey tövbedir. Tövbe öyle bir nimettir ki Mehmet'im bilesin. İçinde hamdla şükür barındırır. Bilinmez bunlar. Ne dedik? E, bilinmezliğe girmedir zaten bu sendeki e, mevzu. Bildiklerin değil, bilmediklerin devamlı gelecek. Zaten bu marifet, işte bu mürşide tam bağlılıktan bağlanmaya başlama. Bağlanma başlar. Bu nasıldır peki Mehmet'im? Böyle uzay gemileri vardır böyle ya da uçak uçak havada akıt birbirine yakıt veriyorlar ya. Nasıl ilk önce kaptan pilot sesleniyor, geldim, gel yavrum. İşte bağlıyorum, hortumu at, hortumu atıyor. Onu o delikten takıyor. Sonra oradan düğmelere bas. Bak direkt ahmaklar direkt ha der bitirir işi. Ama hikmet ehli öğrenciler teferruata bakarlar. İşte Yüce Allah Celle Celaluhu mürşide itaat, sadakat, sevgi ile bağlılık yaratmış. Zanla, sanmayla olmaz. Şimdi dön bakalım. İrşada girmeyen nefse bol şimdi. Ne yapıyorlardı? Zan. Sanıyorsun sonra zan yapıyor. Bunlar otomatikman kendince ne yapıyorlar? Mürşide aşık olduklarını dahi zannedebiliyorlar. Sanıyorlar bağlantı var diye.
Halbuki o bağlantı İslam dinini bilseler Allah'ın varlığı öyle bir varlıktır ki Allah'a en düşman, bak en düşman olana bilen Allah rızkını verir, nefes alıp vermesini yaratır. Bunu bilmezler. Şimdi tarikat çok büyük bir cephe, cephedir. Kale dedik ya, kalenin dibine gelip de kalenin içindeymiş gibi takılan çok ahmak vardır. Anladın mı Ozan? E, cahillik böyle bir şeydir. Allah muhafaza etsin. Bu dünyadan Mehmet'im cahil ayrılmayacaksın. Unutma. Şimdi ölçü avam çok ya, küfür çok ya. İşte insanlar burada çok aldanıp ölçü koyuyor. Namaz varsa tamam diyor. Artık öyle bir hale gelmiş ki yani hocalar ne yapsın? Onlar da namaza teşvik ediyor. Hiç yok ya bir namaz olsun gibilerine. Halbuki ölçü Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve sahabesidir. Ölçü ondan sonra tabin ve tabindir. Yani İmam-ı Azam'dır, İmam Maturidi'dir, İmam-ı Şafi'dir, İmam-ı Hanbeli, İmam Malik Kaddesallahu sırrı Teala inşallah şefaatlerine nail olalım. Bu büyüklerdir ölçü. Cumhur denilen o büyük onların talebeleridir ölçü. Ölçü bunlardır. Ama işte cehalet, iman kurtarma devri olduğu zaman bir namazla, yani namaza teşvik ediyorsun. Yani bu sefer de namaz kılan o hop cennetlik. Vay o namaz kılan diye bir sorun yok. İşte bu böyledir. Muhabbetsiz olmaz Mehmet'im. Muhabbet nasihatı getirir. Din nasihattır. O yüzden dünya. Bak şimdi ne yaşıyorsun? Öğreniyorsun. Bilmediklerini öğreniyorsun. Din budur işte. İslam budur. Tarikat tasavvuftan nispet almak budur. Mürşidden feyiz almak, himmet almak delil ister budur. E düşün şimdi dön. Hep aynı bir kafayla yirmi yıl geçiriyorsun. E, kalbinde hiçbir tezkiye yok. Aynı kişilerle birlikte yirmi yıl geçiriyorsun. Şimdi düşün, Gavs-ı Sani Hazretlerini gördün yakinen, ona da bağlıydın, bir düşün. Mübareğin geçtiğini de biliyorsun, öğrendin. Şeyh Ahmet, Kaddesallahu Allah rahmet eylesin, e, derecesi âli olsun. Onu anlattı sana gençliğini. Onun bir hayatına bak bakalım. En son kim vardı? Gördün. İslam budur. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bak. Gördün. Devamlı aynı bir hayatın içinde, aynı bir çevrenin içindeysen bileceksin Mehmet'im, geçmiş olsun. O yüzden etrafa gelen olacak, giden olacak. Hiç unutma bunu. Sen yola devam edeceksin, tamam. Hadi dinlen biraz, sonra yürüyüşe devam inşallah.